Günlük. elli bin at var ve, ve o dönemki atların yaşama ömrü de üç yıl civarındaymış. Ölen atları da toplamak ayrıca bir iş olduğu için bir kenarda bırakıyorlarmış çürüsün ki daha sonra kolay parçalansın ve başka yerlere taşınsın. Dolayısıyla ciddi bir çevre sorunu ortaya çıkar, çıkmış durumda. bin sekiz yüz doksan dört yılında Times dergisi bir makalesinde şöyle bir iddiada bulunmuş. Eğer önümüzdeki elli yıllık süreçte bu sorun için ciddi bir önlem, tedbir alınmazsa Londra sokakları insan boyunu aşacak seviyede at gübresiyle kaplanmış olacak. Gerçekten büyük bir problem. New York o yıllarda daha da büyük bir şehirmiş. yüz bin civarında at olduğu tahmin ediliyor. Ve bu, bu da bin beş yüz ton e, gübre anlamına geliyor günlük. E, yani çok büyük bir problem. Bu sırf, sırf bu konuyu tartışmak için e, ilk şehir planlama e, konferansı düzenlenmiş bin sekiz yüz doksan sekizde New York'ta. E, on gün planlanmış bu konferans fakat üç gün sonra dağılmış çünkü hiçbir çözüme ilerlemiyor. Yani şeyi taşıyamıyorlar, gübreyi taşıyamıyorlar çünkü taşımak için de ata ihtiyaç var. <laughs> Ve at demek daha fazla gübre demek. Böyle bir sorun. Bu sorunla boğuşurlarken işte çözüm motorlu taşıtların piyasaya girmesiyle işte Henry Ford gibi, Daimler, Carl Benz gibi, Daimler gibi insanların seri üretimde ekonomik motorlu taşıt geliş, geliş, üretme sürecini geliştirmeleri sayesinde atlar ve atlı taşımacılık motorlu taşımacılıkla yer değiştirmiş ve bin dokuz yüz on ikide sorun tamamen çözülmüş.